Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen sefer Türkiye nidalee birincisini analizini yapmıştık. Hani yorumlarda böyle yani işte abi şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur. Sonuçta Türkiye birincisinden daha iyi oynayan nidalee kim var? Dünya nidalee birincisi. Biz de dedik ki Dünya nidalee birincisine o zaman analizleyelim. Bakalım nasıl bir maç çıkartacak göreceğiz. Bu arada yarın da arkadaşlar bir aksilik çıkmazsa katıl çekilişinden çıkan kardeşimizin analizi gelecek, haberiniz olsun. Katıl çekilişinden çıkan kardeşimiz de izin verirse tabii ki. Hemen şöyle dizilimi de yapalım. Caitlyn'i şuraya alalım. Karşı tarafta bir şey yok. Bu arada nidalee şu an Shaco'ya karşı oynuyor. Şimdi Shaco'ya karşı oynamak biraz farklı bir şey. Yani şöyle diyeyim. Koridor oynamak biraz sıkıntı. Ormancı oynamak biraz sıkıntı. Biliyorsunuz ki tutuşturla oynuyor çoğu Shaco. Ve hani ormanı da fena dönmeyen bir şampiyon Shaco. O yüzden de her an hani canınızı belli seviyede tutup sürekli tetikte olmanız gereken bir durum aslında Shaco'ya karşı oynamak. Bu arada nidalee şu ana kadar bayağı bir hızlı dönüyor. Bakın Shaco'yu burada gördüğünüzde Shaco'dan bayağı bir önde. Bu arada Shaco'nun da ismi Shaco yani. Onu da söyleyelim yani. Gayet güzel bir maç bizleri bekliyor gibi duruyor. Şimdi nidalee olarak o kadar iyi bir maç değil. Niye de soracak olursanız, şimdi Yone orta koridor olsa, Vlad üst koridor olsa biraz daha iyi olur. Hatta Yone orta koridor, Renekton üst koridor olsa veya Twisted Fate orta koridor, işte üst koridor Renekton olsa bambaşka bir maç izlenir nidalee adına. Öyle de bir maç bulursam bir gün onun da analizini yaparız umarım. Şimdi burada nidalee için dediğim gibi hani fiziksel hasar, yetenek hasarı, yetenek gücü hasarı olarak dengeli bir oyun. Sonuçta üst koridoru Yone var. Yone güzel hasar veren bir şampiyon. Bu arada orta koridordan Vladimir'den Irelia'ya karşı bir birebir skor geliyor. Onu da görmüş olduk. Nidalee burada kendini çok iyi sakladı. Orada yalnız Yone bir canla kaçacak mı? Oy, sıçralar geldi ama. Oy bir dakika, stun yedi nidalee. Ama orada Fiora maalesef ki düşecek. Q'yu çok güzel tutturuyor. Şimdi burada tamamen aslında ormanı hızlı dönmeyle alakalı bir skor geldi. Şimdi Shaco ne yaptı? Kırmızıdan başladı. Gitti golemini aldı. Geldi kuşlarını aldı. Hatta kuşlarını önce alıp sonra golemi bile gitmiş olabilir. Tam bakmadım. Ama sonuç olarak öyle bir rotasyon yaptı. Bu sefer ne oldu? Nidalee tam böyle rotasyon yaptığı için 5-10 saniye daha erken geldi. Bu da ne demek? Yone zaten ölüyordu neredeyse Fiora'ya karşı. Nidalee burada kurtarmış oldu. Shaco gelseydi önce çok daha rahat bir şekilde Yone düşecekti orada. Yalnız Shaco görünmez bir şekilde geliyor orada. Yone'yi yavaşlattı. Ama Yone'nin Q yeteneği olduğu için oradan çok rahat bir şekilde çıkacak derken orada Fiora Son anda sıçrasını kullanıyor derken Yone de düşecek. Burada Nidalee üstüne dönüyor. Bu arada iki ormancı da Yampiri yengeci almadı. Onu söyleyebilirim. Yalnız orada bir mızrak tuttu mu? Yok. Şimdi burada Shaco biraz avantajlı olmuş olabilir. Ama orta koridor ittirme gücü varsa, Irelius'a dönmüyorsa Shaco burada gidip buradaki Yampiri yengeci alıp sonra alt koridora koşabilir diye düşünüyorum. Alt koridorda da kötü bir durumda değiller çünkü. Ama Shaco bunu tercih etmiyor. Tekrar üst koridora baskın yapmayı tercih etti. Orada Fiora büyük ihtimal düşecek mi? Yok, düşmedi. Orada yalnız Yone düşmüyor. Shaco'dan çok hasar çıkmadı. Oo, Yone bir de kesti onu. Yone bu arada bir şey diyeyim mi? Burası tamamen Shaco'nun hatası. Tamamıyla Shaco'nun hatası. Abi hiç gerek yok. Yani ne gerek var oraya baskın atmaya? Al işte da iki tane yampiri yengecini, hayatına devam et. Bakın burada şimdi Shaco attığı baskından kötü durumda çıktığı için Nidalee yampiri yengeci aldı. Rakip ormana girdi. Rakip ormana alıyor. Ve Shaco'nun şu an neredeyse tüm ormana da çıktığı için alt koridorda da kayacıları çıktı. Shaco mesela ona gidiyor. O orta koridora bir baskın. Irelia oradan direkt olarak çıkmayı başarıyor. Bakın Nidalee o kadar şey ki şu an üst koridorda Shaco'nun büyük ihtimal Yampiri yengeci aldığını falan düşünüyor olma ihtimali bile var. Veya şöyle düşünme ihtimali var. Burada iki seçenek var. Nidalee diyordur ki üst koridor Yampiri yengecini rakip takım almıştır. Ama Shaco'nun farmına baktıysa bunu hani böyle düşünmüyordur. İkinci olay şudur. Demiştir ki ulan ben üst koridora gidersem Shaco gelir benim Gromp'umla kurtlarımı alır. Bu da benim için çok mantıklı olmaz demiştir. Böyle de bir durum var. O yüzden buradaki kendi ormanını önce kendi ormanını koruması hani biraz daha safe, biraz daha garanti oynaması anlamına geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şöyle bir orta koridora baktım. Bu arada Vladimir gitmiş. Kuşlardan can çekmiş. Bu da hani Yasuo ile Yone ile yapılan bir şey. Genelde oraya gidersin Q atarsın. Vladimir'le de yapılan bir şey. Hani sonuçta boşsun diyelim. Koridorda işte koridora sokmuyor rakip seni. Orada gidiyorsun bir iki can çekiyorsun. Ve Shaco'nun yaptığı bir hatadan dolayı ormandaki farma bakar mısınız, farm farkına? Şimdi bu diyeceksiniz ki abi Shaco çok kötü oynadı. Evet, Shaco kötü oynadı. Ama sizin rakibiniz kötü oynadığı zaman siz bu şekilde cezalandırabiliyor musunuz rakibinizi? Tüm olay bu aslında. Bakın burada direkt mesela Nidalee tüm ormanını döndükten sonra üsse dönüyor. Şimdi ben olsam, şimdi burada atıyorum Shaco'nun yerini biliyor mu bilmiyor mu bilmiyoruz sonuçta. Eğer biliyorsa üst koridor ormanına bir baksa fena olmaz diye düşünüyorum. Üst koridorda zaten Yone'nin ittirme gücü var. Yone'nin ittirme gücü olduğu için şu an rakip üst koridor ormanına çok rahat bir şekilde girebilirdi diye düşünüyorum. Çünkü Irelia'nın da canı yok. Irelia da gelemez. Fiora zaten gelemez. Zaten orada yakalanıp ölmez. O yüzden oraya bir baksa bile hani bir şey kaybetmeyecek. Niye kaybetmeyecek? Çünkü zaten kendi ormanında hani bir şey yok. Ha, mavi güçlendirmesi çıkıyor birazdan. Onun için üste dönmüş olabilir. Onun dışında çok bir şey kaybetmeyecekti. Ama eğer orada orman varsa, tabii bunu biz dışarıdan bildiğimiz için böyle konuşuyoruz. Ama o an o Nidalee'nin yerinde hani o şekilde de düşünmeye çalışıyorum. Shaco zaten orayı almıştır. Ben en iyisi mavime gideyim de demiş olma ihtimali çok çok yüksek.
Burada mavi güçlendirmesi çıkmıyor olsa ama üsse kesinlikle döneceğini düşünmüyorum Nidalee kardeşimizin. Bu arada dakika 7'de 55 milyona ulaştı. Hani oyunda Irelia, Jinx, Caitlyn'le aynı seviyede farm yapmış durumda. Burada çok erken bir ejder var. Şimdi ben ejderlere karşıyım. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Ama şu an ejderler biraz daha güçlü olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle o Hextech ejderinin. Şimdi burada şu ejdere karşı değilim. Niye? Durdur cevapla. Hemen ben vereyim cevabı sana. Ormanda Nidalee'nin rakip ormana girmek dışında yapabileceği hiçbir şey olmadığı için Nidalee'nin boş vakti olması demek bu. Bak ejderi aldı. Dönecek ormanı yok adamın. Daha Gromp yeni çıkıyor. O yüzden de Nidalee'nin boş vaktini adam değerlendiriyor. Yani boş vaktinde adam kitap okudu şu an. O ejderi kitap okumak gibi düşünün. Şimdi diyeceksiniz ki abi kitap sadece boş vakitte mi okunuyor? Hop sıçrattığı yere bir mızrak. Orada bir skoru daha almış oluyor. Hemen gidecek kendi ormanına. Yine bir full clear göreceğiz büyük ihtimal. Yani tüm ormanı tekrardan dönecek. Yani şu an gerçekten bu tempoyla devam ederse inanılmaz büyük bir fark açılacak arkadaşlar ormanda. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi bu duruma geldiğiniz zamanlarda lütfen şunu yapın bak. Bu Nidalee'nin yaptığını yapın. Niye biliyor musunuz? Siz kendi ormanınızı döndüğünüz sürece bu fark hiç kapanmayacak. Doğru mu? Fark hiç kapanmaması sizin işinize gelmiyor mu abi? Geliyor. Sen zaten full clear bu şekilde devam ettiğin sürece de bir şekilde sen bir açık bulacaksın. Çünkü sen çok hızlı dönüyorsun. Sen Nidalee'sin. Sen ormanı çok hızlı döndüğün için o boşluğu sen daha kolay bulabilecek vakte sahip olacaksın. O yüzden boş vaktin daha çok olacak. Yani sen memursun. Nidalee memursun. Sabah 8 işte sabah 9 akşam 5 çalışıyorsun. Akşam vaktin çok oluyor. O yüzden de bir şeyler yapabilecek vaktin olabilir yani. Çoğu normal çalışana kadar. Ya da bir yerde CEO'sun. Oo yalnız orada Q tuttu mu o Irelia bayılabilir derken orada E yeteneğini tutturuyor Irelia ama maalesef ki kuleden daha hasar yiyor. Buradaki farmları da aldı Nidalee. Bakın normalde kayacılara gider ama orta koridorda bir pozisyon gördü. Hemen rotasyonunu bir tık değiştirdi. O kayacılara direkt olarak gitmedi. Burada orta koridorda skorunu almayı bildi. Bu da güzel bir hareket. Şimdi 9. seviye olmuş durum. Bu arada 9. dakikada 9. seviye inanılmaz fazla. Bak ciddi söylüyorum. İnanılmaz fazla. 82 farma ulaşmış durumda ve rakip ormana sadece bir kere kuşları aldı. Yani bir kere kuşları aldı. Gördüğünüz gibi. Burada bu arada üst koridordaki yampiri yengeç duruyor. Hemen buradaki yampiri yengeci de atladı. Hemen burada karşı ormana bir girebilir diye düşünüyorum burada. Shaco nerelerde? Shaco ölü. Of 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 of. Şu an işte Shaco ekstra. Bak her zaman şöyle bir mantık vardır. Lütfen bunu yapın. Bunu hani her zaman kafanızın bir yerinde tutun. Orman kamplarınız duruyorken ölme ihtimaliniz %5, %10 olan bir yere bile gitmeyin.
Atıyorum en az bir tane orman kampınızı almış olun falan. Ya burada düşünsenize mavisi gitti, işte blue'su, işte Gromp'u gitti. Her şey gitti ya. Hani şu an ormandaki farka bakın. İnanılmaz büyük bir fark var yani. Gerçekten Nidalee'yi de tebrik ediyorum yani. Nidalee'nin mantığını her zaman, yani ben böyle adamlara bayılıyorum. Mantığını adam, karakterin mantığını çözmüş. Ne yapması gerektiğini bilerek oynuyor. Kafasında bir oyun planı var adamın. Ona göre oyununu oynuyor. Bazı maçlarda kaybediyor da olabilir ama genel olarak bu adam bu oyun stiliyle genel olarak kazanıyordur. Bunu zaten siz de tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burada alameti aldı. Üst koridorda Yone Fiora'yı öldürdü. Bu arada bakın ciddi söylüyorum. Yone Fiora eşleşmesinde o ilk baskını Shaco atmış olsa şu an 5-0 olan isim Fiora'ydı. Ben size net bir şekilde söyleyebilirim. Burada Nidalee bu alameti açtı. Burada açtığı gibi üste dönmesi gerekiyor. Bakın mesela burada biraz vurdu falan. Bu hata. Devam ediyor şu an mesela. İkinci kuleye gidecekler. Ama ikinci kuleye Yone zaten tek başına da gider. Şöyle bir durum var. Şu an Nidalee şey düşünüyor büyük ihtimal. Abi ben zaten alt koridora gitmeye geciktim. Shaco benim alt koridordaki ormanımı alır ben gidene kadar. Ben en iyisi buradan devam edeyim. Zaten buradaki en büyük mantıklardan bir tanesi, eğer ki siz mesela o dakika 11.30 üst koridor kulesini zaten bir şekilde alabileceğiniz bir durum varsa, ki alırlar Yone ile beraber çok güçlüler. Biraz daha geciktirip o ilk, orada Janna'ya bir tek geldi. O ilk alamet alındığında direkt olarak üste de dönülebilirdi. Orada da döndüğünüz zaman alt koridordaki ormanınızı rakibe vermemiş olurdunuz. Ki zaten vermedi de şu an Shaco oradan üste dönmüş. Mesela Shaco'nun bu yaptığı inanılmaz büyük bir hata. Zaten Nidalee üst koridorda yarı kaçmış. Sen de alt koridorda gideceksin. O ormanı en kötü çalacaksın abi. Bu oyun böyle oynanmıyor Shaco'cum. Maalesef ki. Yani böyle oynarsan 50 CS'i yersin. Bir de hani dediğim gibi Shaco kötü oynuyor şu an. Şu dakikaya kadar. Nidalee de ekstra oynadığı için bambaşka bir fark var ormanda şu an. Evet, Nidalee de gidiyor. Adam her şeyi yaptı yaptı. Döndü bir de kendi ormanını alıyor. Hani daha mutlu bir Nidalee olamaz. Bu arada rakip Jinx de şu an iyi durumda. Onu da söyleyelim. Hatta Irelia'da 1-4-1 oynuyor. Ancak Yone dışındaki herhangi bir şampiyona karşı fena bir güçte değil. Çünkü Wit's End almış. Nidalee falan gayet iyi. Hani Nidalee'ye karşı falan gayet iyi. Ama Nidalee de bunun farkında olduğu için büyük bir ihtimalle sadece Yone'nin etrafında oynuyor fark ettiyseniz. Hiçbir şekilde normalde Nautilus'un yanında oynaması gerekirken, çünkü Nidalee dediğiniz şampiyon kitle kontrolü bağımlı bir şampiyon yani. Kitle kontrolü çok sevdiği için de kitle kontrolünün etrafında oynamak ister. Ama burada Yone çok güçlü olduğu için öyle bir şey yapmıyor. Yalnız orta koridorda Jinx de Can'la bir şeyler deniyor. Orta koridora bir gitti. Orada bir mızrak deniyor ama zaten dediğim gibi kitle kontrolsüz bu şekilde mızrak tutturmak imkansız. Dipnot, Nidalee mızrak tutturup neredeyse hiç skor almadı. Sadece takım arkadaşlarının etrafında oynadı. Farmını yaptı. Hayatına devam etti. Ben her zaman size bu söylüyorum ama ne zaman olacak bilmiyorum. Lee Sin, Faker Lee Sin oynuyor. Adam Q kaçırıyor. Ay Q tutturuyor bir yerde. Diyorum ki o falan, adam diyor ki biz tuttursak şöyle yaparsın.
Yani ne var bunda o falan. Arkadaşlar genelde ben oyuncularda, özellikle orman oyuncularında o dediğim yerlerde adamın orada bulunması bile bir lütuf. O yüzden o diyorum. Adam doğru zamanda doğru yerde olduğu için bu güzel bir duruma gelmiş oluyor. Yoksa Q'yu herkes tutturuyor. Veya şu adama örnek alın. Adam Q tutturmadı, maçı taşıyor gibi. Şimdi diyeceksiniz ki abi maçı Nidalee değil Yone taşıyor. Evet öyle de gözükebilir. Ama Yone olmasa bu adam yine karşı jungle'a bu kadar farkı attığı sürece 10 maçın 7'sini her zaman kazanacak bu adam. Buradaki olay o. Evet, orta koridora bir Nidalee'den baskın, hemen sıçra atıyor orada. Bak gördüğünüz gibi adam hiç Q tutturmaya uğraşmadı bile. Kaçtı, direkt sıçrayı koydu. Direkt olarak orada rakibini öldürmeyi başarıyor. Orada bir mızrak gelir mi Shaco'ya? Yok. Gelmedi. Hemen rakip mavi güçlendirmenin çıkacağını biliyor Nidalee. Hemen oraya doğru yöneliyor. Yalnız orta koridorda bir mevzu var. Caitlyn nasıl ölüyor abicim Fiora'ya falan? Yani bayağı garip biliyor musunuz? Nidalee git mavi güçlendirmeyi çal. Heh, bak pink geldi. Ha, al abicim onu. Hop. Sen bak işine ya, sen Nidalee'sin. Atlayıp zıplıyorsun. Seni yakalayamazlar. Sen sürekli counter jungle'ını yapacaksın. Bak hemen üst koridoru ittir. Üst koridoru ittirmeye git. Ne olur üst koridoru ittirmeye git. Çok büyük hata. Bakın. Üst koridoru ittirmeye neden git diyorum. Şimdi buradaki minyonları ittirmezse eğer, bakın kırmızı takım burada sürekli minyon kaybedecek. Bakın burada bir minyon dalgası gitti. Orta koridorda olanları boş verin. Birazdan izleriz tekrar. Bak üst koridoru izleteyim sadece size. Nidalee ittirmediği için kaybedilenlere bakın. Bu minyon dalgası da gitti. Fiora buraya son vuruş yapsa burada sürekli bir minyon dalgası falan gidecek. Bak hop tuttu zaten birazını. Ne yapıyorsun oğlum? Niye kesiyorsun oğlum? Bak Fiora trollüyor. Bıraksa bu minyon dalgasına kaybedecek kırmızı takım. O yüzden gerçek anlamda söylüyorum. Nidalee'nin kesinlikle ve kesinlikle üst koridoru ittirmesi gerekiyordu. Kendiniz gördünüz. Bu durumlarda ormancı destekle bile ittirebilirsin bazı koridorları. Gerçekten söylüyorum. Tabi destek biraz absürt bir şey oldu ama yani yapabilirsin abi. Durum onu gösteriyorsa, onu senin yapman gerekiyorsa bu bir takım oyunu. Kimin neyi nasıl yaptığı çok önemli değil. Birilerinin bazı durumlarda yapması gerekiyor. Öncelik nişancıyla orta koridorundur, sonra üst koridorundur, sonra ormanındır, sonra desteğindir gibi düşünebilirsiniz. Evet, Nidalee dakika 17'de 150 farma ulaştı arkadaşlar. 150 farm 13. seviyeye ulaşacak. Yani 13. seviye Yone 14. Yani öyle düşünün. Adam hem üst koridor hem 9-0 oynuyor. Yani burada 13. seviyeye de Nidalee ulaşmış olacak. Aynen öyle de oldu. Şimdi Yone alt koridorda bir şeyler yapıyor. Mesela bunu yapıyor ama büyük ihtimal... Oo bir dakika. Oo güzel oynadılar. Ama Yone yani Yone inanılmaz güçlü şu an. Nidalee de orta koridorda bir skor aldı. Onu da izleyelim. Bakalım ne oldu? Mızrak mı tuttu?
Hop Shaco yat aşağı oğlum. Baron güçlendirmesi diyeceğim. Baron güçlendirmesi yok maalesef oyunda şu an. Hemen orta koridor ikinci kulesini alıyorlar. Yone de kırmızı güçlendirmeye falan gitti. Harbiden şu an şiir gibi bir oyun izliyoruz ya. Şiir gibi. Yone de güzel oynuyor, Allah var. Bu arada Yone Nidalee güçlü. Hani fiziksel hasar, yetenek gücü falan ama mesela bir Renekton Nidalee değil bence. Yone bu aralar üst koridorda çok oynanıyor. Orası ayrı konu da yani bir Renekton Nidalee değil. Renekton Nidalee oynasanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir de tank hani Ornn banlayın mesela. Ornn'u yasaklayın. Alın Renekton'u. Tamam mı? Alın Nidalee'yi eğer Nidalee oynayan bir arkadaşınız varsa. Gayet kolay lig atlayabilirsiniz yani. Açık ve net söyleyebilirim bunu. Yalnız orada bir mızrak tuttum bayıltır. Bir mızrağa bayıltır. Janna var yanında. Yani Janna varken de mesela bak. Şu an mesela 6-0 başka bir ormancı olduğunu düşünün burada. Diyelim ki Z. 6-0'sın. Bu kadar farmın var. Jinx'le Janna'yı yok edersin. Ama Nidalee burada tek başına çok fazla oynayamıyor. Karakter genelde takım arkadaşlarına bağlı bir şampiyon. Burada da görmüş oldunuz aslında. Yani o yalnız Irelia orta koridor kulesini aldı. Bu biraz sıkıntı. Orada bir mızrak denemesi yalnız Janna'ya tutuyor. Janna'ya tutmuyor. Janna kendi yedi mızrağı resmen. Oo, Yone çok kötü pozisyonda kaldı yalnız. Yone orada düşecek. Orada Caitlyn gelmiş. Shaco'ya bir mızrak tuttu ama o illüzyon büyük ihtimal. Aynen öyle. Arka tarafta Fiora bir şeyler deniyor. Oy, tek attı direkt. Direkt olarak tek attı. Hiç affı yok. Nidalee'den bir mızrak geldi. Yok. Caitlyn yalnız bir vuruyor. Onu da görmüş olduk. Bu arada Shaco şu an çalmasın diye Shaco'yu sürekli takımın savaşının dışına itmeye çalışıyorlar. O yüzden, çünkü 3. ejder. Yani ejderleri de Nidalee tamamen kendisi aldı aslında. 8-0'a da geldi. 18 stack'te Mejai'si var. Bakalım Irelia'yı yakalamış burada. Oo, Shaco Caitlyn'i düşürdü. Yalnız Shaco da yalnız yani garip bir şekilde sürekli iyi de skor alıyor yani. Oo, Nidalee'yi tutturdu. Oo, kaçan bir mızrak var orada. Yalnız o Irelia düşmeyecek. O Irelia düşmeyecek. İşte bak mızrak kaçtı. Orada direkt düşmedi. Mızrak kaçtığı için de yeterli hasar çıkamadı. Jinx yalnız bayağı uzaklardan vuruyor. Abi kitle kontrolünün sıkıntısını çok fazla yaşıyor şu an. Aa, o da tuttu. Öldü mü lan? Yok. Dön kes lan. Bir şey diyeyim mi? Bir vursa bak flash. Flash W Q'yu bir koysa zınk diye bayılır Jinx. Kovalıyor. Fulledi lan canını. Lan kayacılar var. Kayacıları alsana. Ah be Nidalee be. Yalnız Caitlyn sürekli ölüp duruyor. Shaco 9-4'e geldi. Hani resmen adam <laughs> Nidalee'yi geçecek ya. Böyle bir şey yok.
Bak işte farm ne kadar önemli görün. Şu an mesela farmlar Shaco ile eşit olsaydı Caitlyn çok kötü oynadığı için Shaco'ya sürekli skor veriyor. Bu da ne demek? Skorda eşitlendiği zaman altın farkı eşit olacaktı. Ama şu an oradaki farm farkından mesela 2000 altın Nidalee önde. Yani bu önemli bir durum. Hatta Shaco öne geçecek büyük ihtimal. Çünkü buraya kadar falan da alabileceği için buraya kadar altınları biliyorsunuz. Hatta ve hatta kulelerden falan da ekstra altın aldı mavi takım. O yüzden sıkıntı. O yüzden farm gerçekten önemli. Rakibin önüne geçebiliyorken geçmeniz gerekiyor. Yalnız orada Canlı oradan geçiyor. Canlı'ya hiç göstermediler kendilerini. Orada Fiora patlatıyor. Uf. Gayet güzel bir hasar geldi Nidalee'den. Maç sıkıntıya girdi ha. Yemin ediyorum maç sıkıntıya girdi. Abi işte Nidalee'nin sıkıntılı yanlarından bir tanesi de bu ya. Trap trap trap. Güzel. Caitlyn ve Nidalee varken Shaco'da biraz sıkıntı. Özellikle Caitlyn. Yalnız Jinx bayağı hasar vuruyor şu an. Yani gerçekten iyi de oynuyor Jinx. Oy, orada üstlerine direkt olarak Nautilus'tan bir sıçra geldi direkt olarak. Janna'dan güzel bir ulti. Orada Nautilus'un Q'sunu dodge'layabilirse Jinx bayağı iyi olacak. Dodge'ladı da. Yalnız orayı Jinx bayağı iyi oynadı. Ona da W tuttu. Devam ediyor. Lethal temposu da var. Zhonya'yı bastı orada Vladimir. Büyük ihtimal düşecek. Jinx onu da alıyor. Eyvah eyvah, maç gidiyor lan. Bu arada bir şey değil mi? Bu direkt kitle kontrol ve Nautilus bayağı garip oynuyor. Direkt abi hani adamlar daha bir şey yapmadan direkt böyle flash, Q, ulti, multi, lambur lumbur dalacak takım arkadaşları da yanındayken. Burada yalnız rakip takım Baron'u da alırsa bu oyun harbiden çok riske girmiş olacak. Onu da söyleyelim. Yani seviye farkı bayağı bir azalmış olacak. Baron'u aldıkları için ekstra altın gitti mavi takıma. Yani altın farkı şu an neredeyse eşit. Bu arada Jinx Kana Susamış almış ikinci eşya. Bunu çok görmezsiniz. Buradaki Kana Susamış almasının en büyük sebeplerinden bir tanesi büyük ihtimal defansif biraz eşyam olsun. Hani işte can doldurayım. Rakipte işte Nidalee var, Caitlyn var, poklarlar falan diye düşünmüş olabilir. Yalnız orada Yone Jinx'i direkt olarak düşürüyor. İşte bak Jinx abicim niye yapıyorsun ki bunu? Candan yok yanında işte bak. Heh. Sonra diyorsunuz ki mesela insanlar diyor ki ben elo kasamıyorum, ben şöyle yapamıyorum. İşte bu Jinx gibi oynamamanız lazım. Adam 10 numara oynuyor. Takım savaşını direkt sağ sol kite might bir şeyler yapıp taşıyor. E ne oldu şimdi? Canla yok, öldün. Baron güçlendirmesiyle öldün. Ne oldu? Boşu boşuna gitti o üstünlüğün. Üstüne bir de rakip takım şimdi ejderi alabilir. Yani dördüncü ejderi alacak. Ruh alabilir Nidalee takımı. Yani boşu boşuna uğraştırıyor Jinx. Kesinlikle burayı bayağı bir kötü oynamış oldu bence Jinx. Hatta ve hatta maçı kazanmalarına engel olan hamleyi, bak maçı kazandıracak hamleyi Jinx yaptı. Ama kendisi dedi ki yok beyler ya kazanmayalım deyip maçı gidip sattı gibi bir şey oldu. Çünkü şu an bak Irelia Vladimir'den çok daha güçlü. Vladimir'de eşya yok. İkinci eşya Zhonya almış. 12. seviye Vladimir, 15. seviye Irelia var. Şu an Fiora çok geride. Onun dışında Shaco bile iyi durumda. Çünkü 10 skoru var Shaco'nun.
Yani şu an aslında baktığınız zaman kırmızı takım harbiden zor bir durumda. Yalnız orada Irelia direkt olarak Caitlyn alıyor. Yalnız Nidalee'yi düşürüyorlar orada. Orada Shaco da düşecek. Yalnız buradaki savaşı kazanacaklar mı? Nidalee zombi işte o ejder ruhu böyle bir şey. Orada Nidalee düşmesine rağmen Jinx'i öldürmeyi başarıyor. İşte o ruhu vermeyeceklerdi belki Jinx ölmese. O ruhu vermeseler burada Jinx ölmeyecekti. Falan filan bir sürü olay. Burada yalnız Irelia ikinci kuleyi de alıyor üst koridordan. Ekstra altın ve ikinci kule altını bayağı bir fazla. Burada 680 altını cebine koymuş oldu Irelia. Yalnız Nautilus ne yapıyor? Nautilus tek yersin o adamdan. Ben sana söyleyeyim de kanka. Yani öyle bir oynayış yok, haberin olsun. Adamın oynayışa bak Allah aşkına. Caitlyn'den de bir ulti geliyor. Düşüyor. Gayet güzel. Yone orta koridoru darlıyor. Jinx'in doğmasına 1-2 saniye var. Yone'yi çıkartacaklar oradan. Bu arada Meji yükleri gitti ama orada asıtması tekrar aldığı için çok da sorun değil. Lich puan gelmiş. Zhonya falan almak istemiyor. Lich puan da gelmiş. Şu an Q tutturduğu %100 ölüyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kaçma ihtimali söz konusu değil. Bu arada dipnot, Shaco 3 eşya almış. Şu an Yone'nin olmadığı bir yerde Irelia'nın ölme ihtimali yok. Onu da söyleyelim. Genel bilgi. Jinx ebedi kılıç bittikten sonra canla güzel korursa onu, Jinx de sıçrasını falan hani güzel kullanırsa bayağı bir güçlü olmuş olacaklar. Orada Shaco. Abicim Shaco yapma ya. Ulan heyecanlı bir maç izliyoruz. Shaco'nun ölüşe bak ya. 2,5 dakika var Baron güçlendirmesinin çıkmasına. Shaco mavi aldı mı hiç? Yani mavi takım mavi aldı mı? İlk maviden sonra. Hatırlamıyorum. Sürekli Nidalee onları çalıyor. 16. seviye olmuş durumda Nidalee bu arada. Gerçekten şu an inanılmaz güçlü. Yone içeriye girmiş orada, Jinx'i kovalıyor. Ama oradan bir şey çıkmaz. Jinx öyle kapışma Yone'yle. O Yone biraz can sıkar, haberin olsun. Şimdi orta koridordan devam ediyorlar. Ne kadar mantıklı buradan gitmeleri bilmiyorum derken burada inhibitör var. Ben bunu açtılar sanıyorum. Özür diliyorum. Buradan direkt Caitlyn'in ittirdiği koridora gitmeleri lazım derken burada Caitlyn Fiora'ya karşı düşüyor. Mesela Caitlyn Fiora'ya nasıl ölüyor abi? Tamam, Fiora Caitlyn'i öldürebilecek bir şampiyon ama Fiora Caitlyn'e nasıl yakalanıyor yani? Nerede, bir yerde mi bekliyor Fiora bunu? Bakacağım şimdi, dur. Oo Caitlyn ama ya. Oo Caitlyn ya. Oraya bir W'nu atacaksın. Bir şey yapacaksın. Q atacaksın. Orayı çekleye çekleye yavaş yavaş gideceksin. Takım arkadaşların zaten geliyor senin yanına. Caitlyn'in oynayışa bak, kafayı yersin. Yalnız burada Fiora'yı bayağı bir arıyor. Oo buldu da. Oo Fiora yalnız inanılmaz fazla hasar vuruyor derken <laughs> Nidalee'nin Q'su tutar tutmaz. Ne kadar yakından tutmasının hiçbir önemi yok. O marka alsın yeter. O marka aldıktan sonra biliyorsunuz Nidalee'nin Q'su falan inanılmaz fazla bir hasar vuruyor. Burada üste dönecek mi? Yok. Vladimir yalnız düştü. Aha, aha lan lan. Vur lan.
Shaco'ya bak, kafayı yersin. Jinx deliriyor şu an. Ebedi kılıcını bekliyor ya Jinx. Jinx ebedi kılıç bekliyor. Yaptığı şey o. Kırmızı güçlendirmesini de alacak oradan. Nidalee de kendi kırmızı güçlendirmelerini alıyor. Bunu Yone'ye bıraksa daha iyi sanki derken bıraktı da büyük ihtimal. Aynen öyle oldu. Yalnız ben böyle Nidalee oynasam, maç böyle gitse ciddi söylüyorum kafayı yerim. Ben Yone olsam, takımım böyle olsa kafayı yerim. Açık ve net büyük ihtimal beni izleyen herkes de kafayı yer yani. Ben böyle bir şey görmedim. İğrenç yani. Ya sadece dursa adamlar oyunu kazanacak adamlar ya. Öyle düşünün yani. Adamlar sadece dursa oyun win. Bu arada Jinx ebedi kılıcında bitti. 3.5 eşya oldu. Şu an biraz can sıkabilir. Caitlyn'in eşyalara bakın. Runaan, Hayalet Dansçı, Kalkan Yay. Yani bilmiyorum. Hiç mantıklı gelmiyor bu eşyalar bana. Açık ve net söyleyeyim. Bu 3 eşya bilmiyorum. Ben sevmedim. Sevenler varsa herkesin kendi fikri der geçerim. Burada baron güçlendirmesini de alıyorlar. Çok hızlı alıyorlar. Yani çünkü orada Yone'nin hasarı bambaşka. Fiora kötü pozisyonda kalıyor. Yalnız arkaya Shaco girmiş. Shaco çalmak için girmiş. Shaco da düşüyor burada. Niye base atıyorlar? Oo, çok yanlış. Aa, bu arada direkt üst koridor inhibitörünü açmışlardı. Direkt açmışlardı. %100. Burada üste döndü. Rabadon'u bitti. Şu an 850 AP'ye ulaşmış durumda Nidalee. Onu da söyleyelim. Dediğim gibi bence kesinlikle oradan devam etmeleri lazım. Mesela Nidalee base attı. Rabadon bitti. Tekrar oraya gidiyor. Evet, bitirmek için gidiyorlar belki ama bence çok mantıklı değil. Üste döndüyse Nidalee alt koridoru ittirip takım arkadaşlarını alt koridora çağırması daha makul olacaktır. Bu arada sonunda Nautilus Jinx'i tutmayı başardı. Burada oyunu bitirebilecekler gibi duruyor. Nidalee orada Fiora'ya direkt olarak tek attı. Bir mızrak gelir mi orada Fiora'ya? Oy, Shaco'yu direkt olarak. Nidalee şu an hiçbir şekilde affı yok. Yani rakipte şey varmış. Büyü direnci falan filan hiç affetmiyor. Burada 3'te 3'ünü atıyor. 18-1-4 skorla Yone ile beraber takımı sırtlıyorlar. Jinx'in yaptıkları yetmedi Irelia ile beraber. Anla ki umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar video. Ben geçen videoda beğeni istemişim gibi oldu. Ben asla beğeni istemiyorum arkadaşlar. Beni beğenmek isteyenler oluyor. Onlar unutuyor. Onlara hatırlatma babında söylüyorum. Aklınızda bulunsun. Ben beğeni istiyorum diye beğenmeyin. Beğendiyseniz videoyu burayı görüp aa ben bu videoyu beğendim, beğenmeyi unutmayayım diyenler için bu. Haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok sağ olun. Yarın dediğim gibi katıl üyeliğine özel video gelecek arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Yani katıl üyeliğine özel derken herkesin izleyebileceği bir video gelecek. Onu da söyleyelim yani. Herhangi bir şekilde sadece çekiliş katıl üyelerine özel analiz çekilişi, haberiniz olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.